Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dış kuvvetlerden biri olan dalga ve akıntılar konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle dalganın ne olduğu ile başlayalım. Rüzgarların okyanus ya da deniz yüzeylerine çarparak suyu harekete geçirmesiyle dalgalar meydana gelir. Dalgalar bildiğiniz gibi genelde kıyılarda etkili olurlar ve etkili oldukları yerler içerisinde bazen aşındırarak bazen de biriktirerek yer şekilleri oluştururlar. Şimdi bu yer şekillerini daha yakından tanıyalım. Dalgaların oluşturduğu yer şekilleri aşındırma ve biriktirme şekilleri olarak iki grupta incelenir. Aşındırma şekilleri arasında falez ve aşınım düzlüğü sayılır. Falez nasıl oluşur? Deniz ya da okyanus kıyılarında dalgaların kıyı, derin olan kıyıları alt kısımdan oyması ve üstteki kütlenin dengesini kaybederek düşmesiyle karanın gerilemesi sırasında falezler oluşur. Falez artık gerileyen yüksek uçurum benzeri kıyılara verilen isimdir. Bir fotoğrafla görelim. Gördüğünüz gibi uçurum şeklinde gelişen dalgaların aşındırmasıyla oluşmuş yüksek kıyılar falez ya da yalı yar yahut yar ismiyle de adlandırılır. Aşınım düzlüğü ise faleze göre falezlerin aşı, kıyıları daha çok aşındırması sonucunda gelişen bir yer şeklidir. Burada yer alan falezler dalgalar tarafından aşındırılmış ve falezler gerileyerek bir süre sonra kıyıda oluşan sığ kısımlar meydana gelmiştir. İşte bu sığ sularla kaplı düz alanlara biz aşınım düzlüğü adını veriyoruz. Toparlarsak falezlerin gerilemesiyle ortaya çıkan düzlüklere aşınım düzlüğü deriz. Biriktirme şekilleri içerisinde ise plaj, kıyı oku ve kıyı kordonu, tombolo ve lagün sayılır. Bunlardan plajla başlayalım. Plaj, dalgaların kıyıya getirdikleri kumları zaman içerisinde biriktirmesi ve kum yığınlarına dönüştürmesiyle oluşur. Bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi kum yığınlarının oluşan biriktirme şekline plaj diyoruz. Kıyı kordonu ve kıyı oku ile devam edelim. Kıyı oku genellikle burun ve benzeri alanlarda dalgaların getirdikleri kumları biriktirmeleriyle oluşan ok şeklindeki çıkıntılara kıyı oku adı verilir. Eğer kıyı oku daha çok birikerek uzar ve genişlerse kıyı kordonu adını alır.
Şekilde bir kıyı kordonu görüyorsunuz. Bazen kıyı oku, kıyı okunun kıyı kordonuna dönüşmesi ve kıyı kordonunun daha da ilerlemesiyle lagün adı verilen özel bir şekil oluşur. Bakın bir kıyı oku zamanla gelişiyor ve bir kıyı kordonuna dönüşüyor. Kıyı kordonu eğer öbür kıyıya kadar uzanırsa, bir set şeklinde bu alanı kapatırsa, burada bulunan koyun denizle olan bağlantısı da kesilmiş olur. Böylelikle bir göl ortaya çıkar. Bu göle lagün ya da e, kıyı seti gölü adı verilir. Türkiye'de buna ait pek çok örnek vardır. Örneğin Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü ve Fethiye'nin Köyceğiz Gölü bir lagün gölü örneğidir. Buna ait bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi bir kıyı setiyle koyun denizle olan bağlantısı kesilmiş. Burada artık bir göl oluşmuştur. Ve tombolo ile devam edelim. Bu kez bir kara, karanın önünde bir adanın olması halinde tombolo gelişir. Tombolo'da yine dalgaların getirdiği kumları çıkıntı ve benzeri alanlarda biriktirmesi, biriktirmenin ilerlemesiyle kıyı önünde bulunan adanın karaya bağlanması sonucunda gelişir. Burası artık son şekliyle bir ada değil, artık yarım ada özelliği kazanır. Oluşan bu şekli de tombolo ismi verilir. Türkiye'de de tombolo örneklerini rastlamak mümkündür. Özellikle Marmara Denizi'nin iç kısmında görebileceğiniz Kapıdağ Yarımadası olarak da bildiğimiz tombolo ile yine Türkiye'nin en kuzey ucu olan Sinop e, Yarımadası bir tombolo örneğidir. Buna ait bir resim. Bakın ada karaya dolgularla, yani kum yığınlarıyla bağlanmış ve bir tombolaya dönüşmüştür. Evet arkadaşlar, bu videomuzda dalga ve akıntılar konusu içerisinde dalga nedir, dalgaların aşındırma ve biriktirme şekillerini incelemiş olduk.